Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bu videoda Almanya'da öğrencilikten işçi vizesine geçiş süresini ele alacağız. Hadi başlayalım. Almanya'da üniversite hazırlık öğrencisiydim. Bir yıl boyunca yarı zamanlı çalıştım ve sonra işçi vizesine geçtim. Nasıl mı? Bu videoda adım adım tüm süreci anlatacağım. Birinci adım, Türkiye'de üniversite eğitimini tamamladım. Almanya'nın belirli üniversitelerine başvuru yapıp kabul aldım. Üniversite hazırlık amaçlı dil kursu yani Studienvorbereitender Sprachkurs statüsü hakkı size veriyor. Yani 2 yıllık bir oturum hakkı. Bu oturum hakkı da dili öğrenip üniversiteye başlayabilmek için. Bu hakla birlikte çalışma hakkınız oluyor. Öğrenci vizesiyle yılda 120 tam gün veya 240 yarım gün çalışabilirsiniz. İkinci adımımız, öğrenci vizemle haftada sınırlı saatlerle çalışmama izin vardı ve ben de bir mağazaya yarı zamanlı satış danışmanı olarak işe başladım. Bu süreçte düzenli olarak emekli ve sigorta kayıtlarım birikti. Bu durum çalışma izni geçişinde Alman göçmenlik makamları açısından çok büyük önem taşır. Arkadaşlar, Teilzeit olarak yani yarı zamanlı olarak işe başladığımızda mutlaka maaş belgelerinizi kontrol edin. Düzenli olarak Rentner dediğimiz emeklilik kısmındaki maaşınıza dikkat edin. Yatıyor mu, yatmıyor mu? Mini job'da emin değilim yatıp yatmadığını ama bazen diyoruz hani 70-80 euro işte cebimde kalır diye. Emeklilik Rentner'sının kimi durumlarda yatmasını istemeyebiliyorsunuz. Ama bu ilerleyen zamanlarda işçi vizesinde, Almanya'da işte vatandaşlık başvurusunda çok çok büyük bir önemli rol oynar. Bu yüzden mutlaka maaş belgelerinizi kontrol etmenizi ve düzenli olarak işveren tarafından Rentner dediğimiz emekliliğinizin yatıp yatmadığını kontrol etmenizi tavsiye ederim. Ve üçüncü adım, bir yıl boyunca aynı firmada çalıştım. Sürem dolunca da işçi vizesine geçmeye karar verdim. Tabii ki öğrenci vizesinde olunca farklı imkanlar oluyor ama ben böyle bir hakkım varken öğrenci vizesinden işçi vizesine geçmeyi tercih ettim. Ve bu süreçte belgelerimi toplamaya başladım. Bu belgeler pasaport, oturum kartı yani bunların fotokopileri, iş sözleşmesi dediğimiz Arbeitsvertrag, çalışma geçmişi 12 ay boyunca Çalıştığım tüm maaş kağıtlı, tüm maaş belgelerini fotokopisine çektim. Daha sonra Almanya'da ikamet ettiğim ikamet belgesi, Meldebescheinigung, üniversite kayıt belgesi, Immatrikulationsbescheinigung ve sağlık sigortası AOK, HKK, hangi sağlık sigortasına bağlıysanız ve sağlık sigortasınızın arkalı önlü kartı ve dilekçenizi yazıyorsunuz, başvuru dilekçesine. Ve bunların hepsini bulunduğunuz eyaletteki yabancılar dairesine ben posta yoluyla ilettim. Duruma göre hani bulunduğunuz eyalette posta yolu ya da mail yoluyla iletebilirsiniz. Ve başvurumu yaptıktan sonra 6-8 hafta kadar bir süre bekledim ve e-posta yoluyla bana bir randevu verdiler. Ve bu randevu ile birlikte orijinal belgelerimi alıp bulunduğum eyaletin Ausländerbehörde memuru Ausländerbehörde'ye gittim. Sonunda işçi vizem onaylandı. Vize sitesi yapmama gerek kalmadı. Oturum türüm de artık çalışma kısmı olarak, yani öğrenci değil çalışma, Erwerbstätigkeit oldu. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuştur. Eğer öğrencilikten işçi vizesine geçmek istiyorsanız bu adımları tek tek ilerlerseniz ve özellikle belirtmek istediğim emeklilik ve sigorta kısmı çok önemli. 12 aylık maaş belgelerinizi de toplayıp saklamanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra da bu belgelerle birlikte başvurunuzu yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.